Ben de bekliyorum öyle.
Bir de şef biz, bizi gösterecek.
Ee, Okey, Boğaçhan da iki puan vermiş. Seni niye uygun gö- görmemişiz acaba? <laughs> Boğaçhan'ı niye koymadık?
Boğaçhan niye yok? Niye yok?
Şu anda. Ha, kendisi itiraf eder diye bekledik, evet.
Okey.
Yoğurdunuz kesilmiş olduğu için, yani çorbanız kesilmiş olduğu için yoğurttan ötürü e, bekleme olayına ben çok takılmadım. E, ama kesildiğinden ötürü o ağzıma hoş bir tat bırakmadı. Ondan ötürü bir e, puan kırdım, söylüyorum. Haricinde ne vardı başka menünüzde?
Yaprak sarma.
Ha, yaprak sarma yanık olduğu için tabii ki. Onu zaten ya şöyle söyleyeyim.
Ravioli.
Çok yanık değil ama birazcık dibi
Masada masada ne söylediysem orada da aynılarını söyledim. Birebir aynılarını söyledim.
Birazcık dibi tutmuştu.
Dibi tutmuştu ama lezzet olarak baktığımız için benim ağzıma yanık tadı geliyor ve hoş bir
Tamam.
O doğru.
tat değildi.
Tamam, tamam, tamam.
Tamam. Ee, ana yemeğinizde ne vardı? Ravioli vardı. Ravioli benim için güzel değildi. Neden güzel değildi? Şimdi doğru veyahut da yanlış, İtalya'da ciddi güzel tatlara ulaştım.
Tabii ki.
Tabii ki oradaki performansı beklemiyordum ama hamurun e, doğru tarifte olmaması ve e, pişirirken yanlış tekniklerinden dolayı o lezzetini etki etti ve bunun için de ana yemeğini de uygun bulmadım.
Bir şey söyleyebilir miyim şef?
Buyurun.
Normalde ben kafamda yanlış reçeteyi tutmuşum.
Sana söyledim.
Ee,
Reçetende bir hata var dedim sana.
sonradan zaten konuştuk biz. Acaba söylesem mi söylemesem mi? Dedim neyse boş ver, ekrandayım. <laughs>
<laughs> Üstünü örteyim devam edeyim. Hiç sus devam et diye.
Şimdi izleyenler olacak, sıkıntı olmasın. Evet, e, ben aklımda tutmamışım.
Bunu seviyorum. Hatanızı kabul etmeniz güzel bir şey.